Oğlum ne diyorsun sen?
Anlamayanlar için bir daha tekrarlayayım. Sıla benim nişanlım. Tamam. Toprak. Bu arada bir tırnaklarını uzatır mısın? Uzat uzat. E tamam, madem iş arıyorsun, istersen gel burada başla.
Anlamadım.
Ya anlamayacak bir şey yok işte, yemek yaparsın, temizlik yaparsın, ortalık işleri falan, Yıldız sana gösterir neler yapman gerektiğini.
Kuzey.
Efendim anneciğim. He Toprak, bu arada o tırnakları biraz kesmen lazım. Yani öyle bu evde yemek falan yapamazsın. Ben hijyen konusunda biraz takıntılıyım, kusura bakma.
Toprak dur kızım. Oğlum ne yapıyorsun ya?
E daha maaşı falan konuşmadık, sen hemen kalktın.
Hoşça kal Naciye teyze.
E tamam. Madem öyle.
Beğendin mi yaptığını?
Anne, bir daha Sıla'yı üzmeye kalkarsan karşında beni bulursun. Anladın mı beni?
Çekilme sen de şuradan.
12'ye 8.
Doğru düzgün ölç. Allah aşkına şunu doğru düzgün ölç.
Ya anneciğim daha kaç defa ölçelim? Tansiyonum normal işte. 12'ye 8 normal bir tansiyon.
Ay ölüyorum diyorum ya. Kulaklarım çınlıyor. Başım dönüyor. Midem bulanıyor. Yalan mı söylüyorum yani?
Ya anneciğim tabii ki yalan söylemiyorsun ama hiçbir şeyin yok. Maşallahın var. Bak turp gibisin.
Ya nasıl bir şeyim yok ya? Anlamıyorsunuz siz. Sen versene şu telefonu bana. Telefon nerede?
Tamam otur sen otur. Otur, vereceğiz biz telefonu sana. Ver.
Hayır. Ver.
Tamam al telefonunu.
Ben şimdi internetten sorup öğreneceğim.
Bir sor bakalım, öğren bakalım ne diyor internet.
Baş ağrısı, mide bulantısı, kalp çarpıntısı, sinirlilik hali. Şimdilik bu kadar.
Bak bunu mu demek istediniz diyor. Tıkla buraya. Heh, oku.
Ne diyor bakayım? Anksiyete. Anksiyete bozukluğu. Anksiyetemi bozdunuz benim ya. Bu kesin kesin böbreklerle bağlantılı bir şey.
Ay anne, anksiyetenin böbrekle ilgisi olur mu ya? Ay daha neler.
Neyle ilgisi var peki?
Kafayla anne, kafayla ilgisi var. Yani senin kafan arızalı.
Ne gülüyorsunuz be? Gül, gül Kuzey, gül sen gül. Yani bir de utanmadan gülüyorsun ya. En yakın arkadaşımın kızını kovdun. Beni koskoca Kayseri'ye rezil ettin, bir de hala gülüyorsun ya.
Tamam. Yani o da haddini bilseydi anneciğim. Hem sen o kızı niye çağırdın buraya? Annemin söyleyeceği yok herhalde. Abla, sahi niye çağırdı annem o kızı?
Senin için.
Benim için mi?
Evet, senin için. Ay anne sanki Kuzey de anlamadı yani. Ay daha neler.
Sen söylemesen bilemeyecekti bile. Allah cezanı vermesin seni.
Uf anne, Kuzey bu toprakta var ya seni evlendirmek için çağırdı.
Anne, ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Ha?
Oğlum sen bana Sıla'yla ayrıldık demedin mi? Ben de dedim ki oğlumun yanına yakışan kültürlü, görgülü, görmüş geçirmiş, eğitimli, tahsilli bir kızı bulayım yanına yakışsın dedim. Kötü bir şey mi yaptım?
Sıla, beğendin mi yaptığını? Sıla!
Ne yapmışım?
Sıla!
Senin yüzünden.
Ay anne ya, of, of. Anne.
Defol şuradan.
Ay, bıktım, vallahi bıktım, vallahi bıktım.
Öteki ayağında ben kırayım seni, başına gelsin seni.
Ay annesini, ay anne, vallahi acıdı ha.
Şş. Biz sana uyu diye mi para veriyoruz ya?
Sabaha kadar pinekledik. Kapıya bile çıkmadılar. İçimiz geçtiyse ne olmuş?
Uzatma. Anne nerede fotoğraflar göster.
Evden çıkmalar dedim ya.
Ne demek çıkmadılar ya? Çıktı. Çıktılar. Yürü saklan. Durma öyle kabak gibi.
Kızım sen ne yapıyorsun ha? Oğlumu bana düşman etmeye mi çalışıyorsun sen?
Ay anne bırak Allah aşkına ya. Ay toprağa çağıran sensin. Ben mi suçlu oldum?
Ya sen niye annem toprağı senin için getirdi diyorsun ha? Ben onların arasını yapacaktım, sonra da evlendirecektim.
Ya ay peki ne deseydim ben? Ha? Ne söyleseydim?
Sussaydın, sussaydın. Evlat değil sanki düşman doğurmuşum.
İstersen abartma.
Neyi abartıyorum ha? Bak gitti Sıla'nın peşinden. Gitti o kızın peşinden. Anası burada can çekişiyor, o gitti umurunda bile değil.
Ay anne ne can çekişmesi. Tansiyonun 12'ye 8. Vallahi maşallahın var. Benden iyisin.
Allah'ını seversen sus. Hem ölçemiyorsun hem çat çat konuş. Vallahi tekrar şimdi ötekini kafana fırlatacağım ha, sus.
Sıla! Sıla bekler misin beni Sıla? Sıla!
Ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Bırak beni Kuzey. Annen de haklı, o kız da haklı. Şu halime bak, ben hiç yakışıyor muyum ki senin yanına?
Sıla ne diyorsun sen? Ne demek o? Ne haklılar?
Hizmetçiye benziyorum ben. Kendine bak. Sen okumuş etmiş adamsın. Paran var, pulun var, saygınlığın var. Yakışıklısın da.
Sıla.
Bir de bana bak. Ne param var, ne güzelliğim ne de başka bir şey.
Bak bana. Sen benim hayatımda gördüğüm en güzel kadınsın. Tamam mı? Kıyafetlerini mi beğenmiyorsun? Elbiselerini mi beğenmiyorsun? Değiştiririz. Saçını mı beğenmiyorsun? Kendini nasıl hissediyorsan istediğin her şeyi yapabilirsin Sıla. Eğitimin mi? Üniversiteye başlarsın, bitirirsin. Sen çok zeki bir kadınsın. Bunların hepsini başarabilirsin.
Öyle mi?
Sıla, bak ben senden çok şey öğrendim. Umut etmeyi, hayal etmeyi, sevmeyi. Ben bunların hepsini senden öğrendim. Bunlar çok değerli şeyler Sıla.
Ne konuşuyor bunlar ya?
Durmuyor ki.
Çek şunu.
Benim senden tek bir isteğim var.
Ne o?
Beni çok sev. Beni kimseyi sevmediğin kadar çok sev. Kimsenin kimseyi sevemeyeceği kadar çok sev.
Ya izleyeceğini çeksene şunları ya.
Ben sadece bunu istiyorum senden, tamam?
Seni her şeyden çok seviyorum Kuzey.
Çek, çek. İşte şimdi bittiniz.
Ara hadi. Ara, ara Kuzey'i. Hemen çağır. Annen kötü de.
Ay anne ya.
Ne annesi be? Ne? Annen bayıldı de, can çekişiyor de, son nefesini veriyor de. Hadi arasana ya.
Ay anne ben öyle şeyler söyleyemem. Ay yazık Kuzey'e ya.
Sen kardeşinin mutlu olmasını istemiyor musun ha?
Anne Kuzey gayet mutlu. Sen bırakırsan Sıla'yla mutlu mutlu yaşayacak.
Seni doğuracağım ama taş doğursaydım keşke. O köylünün peşinden gitti işte kardeşin. Ay Allah.
Anne, bence var ya sen Kuzey'i kıskanıyorsun.
Ya neyini kıskanacakmışım ben Kuzey'in ya?
Ya Kuzey şu ana kadar kimi seçtiyse bir türlü beğenemedin. Ya.
O düzgün birini buldu da biz mi istemedik ha? Sıla yakışıyor mu bir kere benim oğlumun yanına ha? Yakışıyor mu?
Anne istedi ki yakışıyor. Ya beraber mutlular. Ay çekil aradan artık. Rahat bırak çocukları.
Çekileyim. Aradan çekileyim ben ha?
Vallahi çekilsen iyi olur. Kuzey Sıla'yı asla bırakmaz. Onlar böyle mutlu mesut yaşayacaklar. Çok seviyorlar birbirlerini. Vallahi çok aşıklar ha.
Çekil dedi bana ya. Çekil dedi. Allah canım alsın şimdi bunu atar beyninin ortasını delerim seni.
Ay, ay acıyor. Acıyor, çok acıyor. Ayağım çok acıyor.
Ay Allah'ım aklıma mukayyet ol. Ay Allah'ım.
Numaracı.
Çekiyor musun? Çek.
Çekiyorum, çekiyorum.
Hadi daha fazla çek. El ele tutuştular. Çek. Devam et hadi.
Hadi gel benimle.
Nereye?
Seni kimsenin incitemeyeceği bir yere götüreceğim. Tamam? Hadi gel.
Çek. Bir daha çek.
Gel. Geç.
İşte bu kadar kocacığım. Bu evlilik zannettiğin kadar kolay bitmeyecek.